BBL kalıcı gençlik anlamı taşır. Hücresel yenilenme yapar ve bunu kalıcı olarak yapar. BBL bir moleküler düzeyde hücre rejüvenasyonudur. Yani gen ekspresyonu dediğimiz 1293 geni tamamen yeniler. Bu cilt kanserine karşı bir tedbirdir. Tamamen yaşlı cildin moleküler düzeyde genetik cilt yapısına dönmesidir. Bu çevresel faktörlerden ve güneşten etkilenmiş, incelmiş cildin tekrar eski kalınlığına dönmesi ve eski elastikiyetine kavuşmasıdır. Bu hücresel yenilenme, hücresel gençleşme tamamen kalıcıdır. Stanford Üniversitesi'nde yapılan çalışmalarda 1293 geni kalıcı olarak yenilediği ve yaşlı genetik moleküler düzeyi tamamen genç yapıya kavuşturduğu görülmüştür.